Evet, bugün biraz havalı olmalıyız. O yüzden rankımızı R V I P artı yapacağım. İsmimizi de iki bin I Q yapacağım. Çok havalı durmadı mı chat? Abi şu lanet duyurudan artık yazmayın ya. Gerçekten yazmayın ya. Parti mesajdan yaz veya özelden yaz abi. Niye duyurudan yazarsın ki? Herkes görmesini mi istiyorsun sen? Basıyorum makroya gidiyorum valla. Lan şaka yapıyorum. Hello. Lan! Oğlum sen mahvederim lan seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Git lan aşağı. Kırdım seni, acımak yok. Acımak yok artık. Arkadaşlar birazcık reklam yapmak istiyorum. Loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an üç bine yakın üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Bedava pelerin sahibi olmak isteyen arkadaşlar loncamıza katılarak bedava pelerin sahibi olabilirsiniz. Bu text pack'i de arkadaşlar bir önceki videomda falan e, tanıtmıştım. Linkini bırakmıştım yani. Ona da bakabilirsiniz. Abi, bol reklamlı oldu cidden. Arkadaşlar iyi parayı kırıyorum ha bende. Nereye kaçıyorsun sen? Aynen kanka, ben de Aras Kargo. Biliyor muydun? Öğrenmiş oldun ya. Benden niye herkes korkuyor? iki bin I Q dans. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum, sizlere çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldik diyen üç kişi arkadaş ekleyeceğim. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Minik bir anons geçmek istiyorum. yirmi bin abone olmamıza gerçekten bayağı bir az rakam kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. Kankam nereye çıktınız? Aa, vuramadım ya. Şöyle yükseliyormuş gibi yaptım da bak nasıl atlıyor hemen sazan. Gidemezsin ki. Bay bay.
Ananı avradını.
Şşş, sakin sakin. Lan manyak, ne yapıyorsun? Abi böyle artist olmaya gerek yok bence. Öldün mü? Lan. Tamam aldık. Buradan bir tane demir kılıç alacağım. Shift basıyor orada. Üstüme geleceksin artı olarak. Kanka yapma, hataya düşersin. Bak hataya düşüyorsun şu an. Aa! Aa! Lan! Aa! Dur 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 dur. Lan dur. Lan dur. Kaç. Buradan temiz vurmam gerekiyor. Güle güle. Kırar mıyım? Kırıp yükselmem gerekiyor. Kırdım. Yüksel, yüksel, yüksel. Ah! Oh! Bir tane daha yapılacağım. Gel lan buraya gel. Artist seni. Heh, ne oldu? E, dayağımı yedin, ne oldu şimdi? Bu arada arkadaşlar şaka maka bir ve bir kalmışız. Ama bir sıkıntı var, benim yatağım yok. Bir de beni... Oo kardeşim. Elmas setini çekmişsin sen. Ben korktum arkadaşlar. Elmas setini çekmiş adam. Ne yapacağız? Bari ben daha az ortaya alayım abi. Ah! Oğlum korktum lan. Bak bak bak, o çakala baksana, bak çakala bak. Arkadaşlar taktiği izleyin. Boom! <laughs> Adamı biraz sinirlendirmiş olabiliriz abi. Sizce bu benim umurumda mı? Hayır. Gel bakalım buraya. Oha manyak, ne yapıyorsun sen? Kanka o bloğa oturdun var ya sen. Hayatın kaymadı. Böyle gene oturacaksın bloğa. Lan canı... Oha sekmiyor. Vallahi sekmiyor. Dur. Aa! Tamam tamam. Yapıl yedim, yapıl yedim, yapıl yedim. Abi seker misin artık? Allah çarpsın sekmiyor adam. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten koruma bastıkları zaman sekmiyorlar. Yani gördünüz ben adama kaç kere vurdum. Bekle bekle ben de set alayım da aklın başına gelsin senin. Adam galiba beni arıyor. Dur sütümü içtim ben. Kesin sağdan soldan bir şey yiyeceğim. Oğlum beklentimin altına çıktı adam, şey yapmış. Obsiden yapmamış. Dur. Beyze bir dakika, Beyze gelirse. Geliyor mu? Bir dakika. Gel gel gel. Gel buraya gel.
İşte arkadaşlar bu iki bin I Q'dur. Bu iki bin I Q'dur. Hemen elimde aklın başına gelsin. Gel. Görüşürüz dostum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Koş koş koş. Ben buraya atladım da. Bir dakika, adam karşıma çıkacak deme bir anda. Yok yok, orada shift basıyor galiba. Yo. Kanka sen ayakta uyuyormuşsun, affedersin ama. Gel bakalım buraya. Oo. Şu... Lan blok koyamıyormuşuz oraya. Abi bazen anlamıyorum, basalara, base'lere blok koyulmuyor. Ben niye en son aldım ya? Ben niye en son aldım? Neyse abi, bari kaplayayım şu bedi de. Hayrımız olsun. Oraya geçmeki amacın neydi senin? Tam az canı kaldı zaten bunun. Kanka atladım kafanı bir anda. Vallahi güle güle. Videoyu izliyorsan sana da selamlar dostum. Vallahi tak... Ah! Ah! İlk kırayım seni. Lan kırılmıyor. Abi yavaşlık basmak kadar kötü bir şey yok ya şu oyunda. Bir dakika. Alt blok avantajı. Tamam aldık. Bir anda benim karşıma böyle çıkmayın abi, korkuyorum. Oğlum bir v bir ne ara kaldık biz? Adamın base bu tarafta ama gelmiş bana da, tamam. Ee, hareketlerine göre oynayacağım bu adamın. Şöyle yapalım. Ben turkuaz mı mavi galiba. Atma onu. Kafam bir yere çarpmasın diye uğraşıyorum da. Şöyle yapalım abi. Tam düştü o. Demeçten mi öldü? Yok, boşluğa düştü direkt. İşte arkadaşlar iki bin I Q hareketti bu. Aa. Kanka ne yapıyorsun? Bak arkamı duvara vereceğim. Aa benim setim yok lan. Lan benim setim yokmuş. O Gapple'ı niye yedin? İzin vermedim ki ben sana yemene. Tamam attık bu adamı ya. Benim set çekmem gerekiyor acilen. Ben bir de set yerine var ya baltalara bastım. Çünkü benim setim var sanıyordum. Arkamda şu an zaten. Kafama zıplamasın yeter. Avantajımız var şu an. Adam damage yedi bayağı bir. Kanka ben bede girdim şöyle ya. Seni kırıyorum. Tamam hallettim. Dur şuraya bir, bir tane yapılayım. İzin ver. Gel buraya gel. Senin canın ne ara bitti? Oh yoruldum. Arkadaşlar cidden tıklayamam artık mouse'a. Parça yapalım mı? Normal klikle oynayalım ha. Ne diyorsunuz? Kanka beni görmüyor mu? Heh görüyormuşsun. Blokla oynayacağız mecbur. Yani jitter, jitter yapmayacaksak ya bloğa oturtmak zorundayız. Anladın mı? Hadi görüşürüz sana. Abi aslında fena da değil yani normal klikle oynamak. Ne bileyim hoşuma gitti benim. Gel üstüme. Gene gel. Bum bum bum. Lan! Aa! Beni jitter'a maruz bıraktın. Arkadaşlar biraz e, ya bizim sözümüz yalan oldu biraz. Evet. Ben kıracağım Turkuaz, yapma. Ben kıracağım. Ne? Bunlar takım mı? Bunlar takımmış. Kanka bu yaptığınız çok büyük ayıp. Bak şu an normal klikle oynuyorum zaten. Beni sinir etme. Tamam mı?